Kadının gücü. Melek, şeytan, çok hırslı, bir sürü ismi. Gücünden korkulur ve ağır tavrı. Herkesin hatasını arkadan bulur. Birbirinden özel özentiyle başarılı, dinamik bu kadın gücü. Duygusal, mutsuz, gözyaşlı olan, her şeye rağmen ayakta duran, yapamazsın dediğine inatla yapan, baş tacı olmaya hak eden kişi, geceden gündüze benzemez işi. Sıkıntını kendine, kendince çözen kadın gücü. Her şeye rağmen güçlü kalmayı dene, tavsiye uygun denemiş oldun. Yanlış bildikleri doğrudan saydın. Karakterden ödün vermez asla. Kolay lokma değil bu kadın gücü. Hür irade, kızgın ken karşılaşma, zor affeder ona, asla düşman olma. Kız çocuğudur o asla, bunu unutma. Güler yüzün arkasında sırlı perde. Yumruğunu sıksa kork kadın gücü. Aziza der, kadın olarak ağladım güldüm. Her yerden kendimce bir pay çıkardım. Bu şiiri bir hastahanede yazdım. Hasta olmayın siz diye sağlık diledim. Kadına, kadından olan güçlü kişi.